Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine kasıyoruz bu sefer. Kime kasıyoruz biliyor musunuz? Yeni hesabıma, yani şimdiki ana hesabıma sekiz bit kasıyoruz. Zaten yirmi beş karakterimiz var, yirmi altı oluyor. Çok şaşırtıcı bir oyun yapmışım. Hangi yıl oynayacağım? Top sürme haritasında kasalım bakalım. En sonki videomuzda B ve Gale çıktı. Aslında Gale çıktı sadece ama videodan bir birkaç saat önce de B çıkmıştı yani. Baya güzel bir video. Bu, o videoyu izlemediyseniz <laughs> izleyin yani, çok güzel video. Zaten ilk videolarımdan kanalımda üç tane video var. Atla üstüme. Ya üstüme atlasaydım bak gol atacaktım. İyi bari, iyi teammate. İşte bu. İyi ki adamı itmişim be. <laughs> Adam saldırayım derken gol attı. İşte böyle teammate gördünüz mü nasıl? Siz hiç? Ben de adam topu bıraksın diye şey yapmıştım. Yani hiç öyle bir düşüncem, düşüncem yoktu. Böyle bir gol olacak da ben pas gibi şey yapacağım da yürü git lan. Saldır, saldır Edgar. Edgar sürüsü. Brawl Stars belgesellerine hoş geldiniz. Vahşi Edgar'ların yanındayız. Ve bir tane kartal bu. Gel gel atla yiyorsa. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Lan ilerlemiyor. Lan internet çok kötü ya. Şutu atıp adamı çektim, ilerleyemedim. Veya ben salağım. Üf. Bunk. Dınk dınk. Ya kesin yüzde yüz yedik zaten. <laughs> Trickshot atayım dedim, batırdı her şeyi. Sen gel arkama bam.
Böyle tam son vuruş yapacağım. Böyle bir şeyi engelleyeceğim. İnternet geliyor. Hop ben geldim diyor. Sonra ultimi de kullanamıyorum. Şeyi de engelleyemiyorum. Sonra mal gibi kalıyorum böyle. Yıldız oyuncu yok. Hiçbir şey yok. Emekler sıfır. Ama internetin çekmemesinin faydaları da var. Bazen bilmeden iyi bir şey yapabiliyorsun yani. Çok güzel oluyor. İlk maçımızı kazandık. İkinci maça gidelim. İkinci maçımızda Edgar'la girdim. Edgar'da Daryl taktiği yapmayı çok seviyorum ya. Topu atıp ulti atmak. Aslında El Primo da, da sık yapılıyor. Bum bum bum. Gel buraya tıs. Hmm. Hop. Gel gel gel. Tutla. İşte bu var. Fabi. Hop. Ya bak işte bak bu Edgar'da daha fazla oluyor. Tam adamı öldüreceğim. Son vuruş yapacağım. Böyle ultimi atıyorum. Adam havada kalıyor. Bildiğin havada kalıyor. İnternet gidiyor. Sonra çat diye ölüyorum. Hem de tam yüzde yüz öldüreceğim yerde. Sonra da teammate'ler kızıyor. Ben de üzülüyorum. Sanki bilerek yapıyormuşum gibi oluyor. Şimdi laglı taklidi yapsam onu da anlayacaklar zaten. Bu arada rozet, yeni rozetler geldi, onu alın. Ağlama rozeti attım. Ya. Oha lan, ikisini de öldürdüm. Hop. Lan pasör. Heh, tamam. Ve diğer maçımıza geçelim. Tamam, geçiyoruz. Bu hesapta iki tane seksen taşlık skinim var ama onları da otuz dokuz taşlı aldım. Ya internet çok pis gitti ha. Bir tavşan Penny, bir de ee, Akkaç Barley. Ben Barley'i çok seviyorum. O yüzden skin aldım. E bak benim aksesuarım olsaydı hani top patlatma eski eski normal yani eski hesabımda, orijinal hesabımda vardı. Böyle tarita atıp patlatırdım, adam da gider zaten. Tim Allah mı? Allah'ım ne diyor?
Hmm. Hayır. Yenildik. Ben diğer maçıma. Seslerden dolayı özür dilerim bu arada. Misafirler var. Bam bam bam. Üf. Tamam. Sen de geber işte bu. Önümdeki herkesi temizledim böyle tık tık diye. Ama adamlar işte ilerlemesini bilmiyor. Köşeden köşeden salak salak ilerliyorlar. Tamam hadi Kurov Kurov. Aslında Kurov değilsin, bulsun ama. Sen nereye gittin be ya? Agi. Nereye gidiyorsun be Agi? Siz gelseniz bile iki vuruşta öldürürüm ki. Bak bak bak, trick shot geliyor. Yok gelmesin be ya. O kadar uğraşmayalım. Belki atamam falan diye korktum, böyle rezil olurum. Aslında güzel trick shot atılırdı oradan ya. Tamam, koruyun beni. Project mi motherfucker? Tamam. Orayı sansürlemem. Ah be, olmadı. Yakındı. Adam direkt tık diye attı. <laughs> Ben trickshot atmaya çalıştım. Hemen diğer maçıma. B ile maça girdim. B'nin seviyesini yükseltebilirsem yirmiye kasacağım. Shelly'yi yirmi yaptım. Video dışı tabii ki de. sekiz can. Üf. Ya adam ultisini atacak. Hayır, internet gitti. Oha. Şeyin ultisi canım kadar. Bum. Bum. Ya ama böyle bir şey olmaz. Tamam, uzaklaştırdım, iyi. Şu Hira T R bok gibi oynuyor ya. Tamam, diğer açma. Bu sefer hesaplaşma girdim Edgar'la, hemen hızlıca kutu, kutu kasıp birinciliğimi alacağım. Gerçekler sondan birinci. Tak. Hemen kırayım. Tamam, zaten senin bana dalacağını biliyorum. Şimdi ben sana dalacağım. Ne olacak? Aa bak, yükünü de çaldım. Bak şeyim, ultim doluyor, sana dalacağım. Şimdi şey attığın, bombanı attığın zaman da yavaşlayıp, değil mi? Yani şey yapacağım yani, her türlü benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Hmm. Üç yük beleş. Oh, beleş kokusu aldım. Orada bir Bibi var. Şu Bibi'yi kandırayım.
Çığlık attım mı? O neydi? Ben hemen diğer maç. Diğer maçım da Edgar'la şey. Siz beni sekiz biti aldığı sayın. Çünkü video dışı direkt yapacağım zaten. Video içi bile yaparım. Ozan sen nasıl bir kralsın? Benim için yük şey yapmış ya. Heh. Geleyim bari. Ozan ay onu da mı yaptın sen? Ay teşekkür. Ozan şu an küfür ediyor. Bak dalıyor bana. Ay Ozan kendini de hediye etmişsin bana ya. Neden zahmet ettin ki? Bu kadar yani. Niye zahmet ettin? Seni de alayım. İki kişi aynı anda. Jessie'ye dalanı ben öldürdüm. Jessie'yi de ben öldürdüm. Ben nasıl bir şerefsizim. Tamam ben seni de öldürdüm kardeş. Hesaplaşmaya kaldık. Kimle? Neredesin? Sinyon ta taklacı mı? Sinyon taklacı diye bir e, TikToker var. Ama Sinyon. Kesin fake'tir. Ben diğer maçıma. Diğer maçım da yine Edgar'la. Edgar adamın dibidir. <clears throat> Ama oyuna ilk geldiği zaman çok fazla kas kastırmıştı ya. Lan onun olduğu yerde iki tane var. Ben direkt dalaşacağım oraya. Hello motherfucker. Allah kaç. Sen beni niye engelliyorsun? Hiç ilerlemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Tamam üç güzeldir. Beleş aldık. Koş koş koş. Allahu Ekber. İşte. Koç lan. Lan Poco öldürdü beni. Ben diyorum. Bu arada bu arada kupam beş bin dokuz yüz yetmiş altı. Ben diğer maç. Arkadaşlar bu maç nedense Jessie alayım dedim. He, hem bufflanmışken. Jessie oynayacaksan şerefsiz ol olacaksın. Hop. Üh. Şu Dynamike Şiko'yu tak tak tak. Bam. Bam. En son maçta bam falan diyordum. <laughs> Öldürdüm, öldüm ama. Bam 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 bam. Yeni maçımız kimle? Bam bam bam. Bir tane daha bam. İnternet gidiyor. Hayır.
Mermi dolma hızı mı hızlanmış Gale'ın? Hızlı gibi geldi bana. Çiğ, çiğ köfte mi? O ne be? Sen çiğ köfte yerine çiğ köfte mi yazdın? Ben seni yerim. Çiğ köfte. Allah. Rus musun, ne misin, Taylandlı mısın, neysin ama çekil. Allahu Ekber, tamam ben. Gel buraya. Geber işte bu. T V bu. Bam. Bam. Bu. Pua. Ne oldu lan? Hı, ne oldu? Pat. Öldüm. Bam, ben diğer maça. Bam, şimdi Edgar'la ne oynuyorum tahmin edin. Hediye talını. Boom. Bam, şimdi geç kalmışım ben azıcık. Defans olacağım. Herkes defans. Ya şimdi, ama bence bu oyunda defans olan yeniliyor. Direkt ataklayacaksın böyle. Bak mesela bizim salaklar defans olmuş. Şimdi bu maçı yeneceğiz. Ben direkt bam geçeyim. Son maç. Boom. Birinci olursam direkt oluyor. Hadi bir birinciliğimiz olsun be ya. Ben direkt ortaya gideceğim. Pardon. Bir şey geldi içime. Oo! Ama böyle bir şans olmaz. Ben yapıp geliyorum. Son maçımız. Herkes şu yılbaşı Mike'ı alıyor ya. Bir tek ben almadım. Cebinde para mı var lan köpek? Tamam, ulti atacak, ikimize de gelecek filan filan. Tamam ama ikimize de gelmedi. Orasını yanlış tahmin ettim.
Oğlum iki üç seviyede Mike kullanıyorsun. seksen taşlık kostüm oluyorsun. Aslında indirime girmişti ama bana ne? seksen taş. Hayır hayır hayır. Çıl lan. Pas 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 pas. Pas ver lan. Cebinde para mı var? Fenerbahçe bak, Fenerbahçeliyim. Ama salaklaşma. Aa, on altı dakika olmuş, hayır.
Arkadaşlar videoda sekiz bit aldım.
Bye.
Ama on altı dakika olduğu için video gönderilmiyor. O yüzden bu videoyu çektim yani sekiz bit aldığımı söylemek için. Bye.